Sevgili seyirciler, Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev, Minsk'te düzenlenen Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü Güvenlik Konseyi oturumunda önemli mesajlar verdi. Tokayev, Filistinlilerin tam teşekküllü devlet olma hakkının sağlanması gerektiğini söyledi. Döneceğiz Astana'ya. Caner Salıbay muhabir arkadaşımız, ondan alacağız e, detayları.
Evet, Kazakistan Devlet Başkanı Minsk'te yapılan Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü'nün zirvesine katılım sağladı. Kasım-Jomart Tokayev yaptığı resmi ziyaret sırasında Belarus Cumhurbaşkanı Lukashenko ile de bir araya geldi ve iki görüşme yaptı. Toplantı sırasında ise Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü üyelerine önemli mesajlar verdi. İlk önce Orta Doğu'daki duruma dikkat çekti ve Cumhurbaşkanı artık Birleşmiş Milletler'in himayesinde Filistinlilerin iki halk için iki devlet formülüne tam teşekküllü bir devlet yaratma hakkının sağlanması gerekiyor açıklamasını yaptı. Aynı zamanda çatışmalar sonucunda çoğu çocuk olmak üzere çok kişinin acı çekmekte olduğunu ve hayatını kaybettiğini belirterek buna katlanmak mümkün değil dedi. Aynı zamanda Tokayev Gazze şeridindeki olayların dünya toplumunun en az iki kampa böldüğünü kaydetti ve savaş ateşi tüm ülkeleri ve kıtaları yakmadan durmalıyız diye konuştu. Aynı zamanda Kazakistan lideri Afganistan'daki duruma da dikkat çekti ve uluslararası kuruluşları ve üye devletleri Afganistan'a insani yardım e, sağlamaya çağırdı. Aynı zamanda Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü'nün tüm üye devletlerinin ulusal çıkarlarını dikkate alarak ilerleyici ve dengeli gelişiminin desteklediğini belirtti. bir Ocak iki bin yirmi dört yılından itibaren e, Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü'nün dönem başkanlığı Kazakistan'a geçecek. Kasım-Jomart Tokayev dönem başkanlığı sırasında örgütün güvenlik alanındaki alanla ilgili ülkeleri ve uluslararası kuruluşlarla işbirliğine öncelik vereceklerini vurguladı. Söz konusu zirve sonrası Kazakistan Devlet Başkanı Azerbaycan'a gitti. Bugün de Bakü'de düzenlenecek Orta Asya ekonomileri için Birleşmiş Milletler Özel Programı zirvesine de katılım sağlayacak. Biliyorsunuz on Kasım'dan itibaren Kazakistan ve Çin vatandaşları vizesiz rejim çerçevesinde seyahat edebilecekler iki ülkeye. Bununla ilgili Çin Kazakistan'a uçuş sayısını arttırmayı planlıyor. Kazakistan Ulaştırma Bakanlığı'nın Sivil Havacılık Komite Başkanı Timur Tilegenov ülkeye düzenli olarak sefer sayısını seferler düzenlenen Çin Havayolu şirketlerinin temsilcileriyle bir araya geldi ve iki bin yirmi dört yılının ilkbahar yaz sezonundan itibaren Almatı'dan Ürümçi ve Sian şehirlerine, ayrıca Astana'dan Ürümçi'ye mevcut rotalardaki uçuş sayısının artacağını belirtti.
Aynı zamanda Çin Hava Yolu şirketi Almatı-Guangzhou güzergahındaki uçuş sayısını Aralık itibar, ayından itibaren haftada üç uçuştan dört uçuşa çıkarmayı planladığını da belirtti diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Caner Salıbay'a teşekkür ediyoruz. Aktardıkları için Kazakistan gündeminden notları da aldık böylelikle.